Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bölümü çekiyoruz ve başlayalım. En son hatırladığınız gibi Ameno yapmıştı.
Well, I guess there's only one thing to do. Press on. See if I can find a way out.
Hop. <laughs> Kırmayı çok seviyorum ve şunların tadı harika. Iy. Aha. Al sana, al sana. İşte bu. Ne? Neyse, çok fazla sorgulamayacağım.
Hello? Excuse me.
Sen de kimsin?
Where the hell did he go?
Oh. Zamanımız uzun. Ya niye götürmüyorsun beni? Çok seviyorum. Oh. Ya bunu da açamıyorum. Çok fazla sorgulama.
This gate somehow. Should be a couple switches nearby. Then maybe I can open it.
Of. Aa, arkadaşlar şarjım bitiyor, bir dakika. Bir dakika. Olmuyor arkadaşlar. Ben şimdi sizinle birlikte şarja takacağım. Ya da şöyle yap. Arkadaşlar bir önceki kötülük yüzünden hepinizden özür diliyorum. Şarjım bitti yani benim. <laughs> Şarjımı takmayı dün gece unutmuşum. Bu hallere düştüm. Bu. <laughs> Her zaman yaptığımda neden oluyorsun?
Aha. Koş. Şu borulara zarar verince sanırım içinden mürekkep çıkıyordu. Yok, o davulların içindendi. Hatırlıyorsam. Ay davul diyorum ya. Burnumu çekmeden duramıyorum. Bunu neden kıramıyorum? Yani davulların içinden de. Bak şimdi. Ah! Bir dahakine yapmayacağım. Evet, doğru hatırlıyorum da neden kırdım? Kır kır. Buraya iğrenç yapacağım. Pekala.
It's really dark in here.
Burada ne yapacaktık? Bir sürü oda var. Şimdi ne yapmamı bekliyorsun?
Looks like the stairwell's flooded. If I'm gonna get out of here, I need to find a way to drain it.
Ha, burasının suyunu yükseltecektik sanırım. Öyle bir şey hatırlıyorum. Buradan geldik. Olamaz. Orada bendy şeyi mi var? O heykel bizi orada doğurttuğu için bu bölümde birkaç kez ölebiliriz. Çok kafaya takmayın.
So first, Joey installs this ink machine over our heads. Then it begins to leak.
Ha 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 ha.
3 times last month we couldn't even get out of our department because the ink had flooded the stairwell.
Lan kapı kapalıymış.
An ink pump to drain it periodically.
<laughs>
Now I have this ugly pump switch right in my office.
Kendi düştüğüm yere yok ne denirdi.
People in and out all day.
Neyse işte anladınız siz.
Just what I need.
Tek gidebileceğim yer burası sanırım. Evet. Evet, hatırladım burayı.
Strange thing happens. I'll be up here in my booth, the band will be swinging, and suddenly
Burada bir şey yapacaktık ama. Şu aşağısı şey. Şu şerefsiz öldürecek bizi. Çok pardon da. Boris sayesinde kurtulacağız biz. Ve Boris 3. bölümde geliyor. Ne yapacaktık? Ha, onun bitmesini mi bekleyeceğiz? Lanet.
Aha geldi. Demek ki aşağısı açılmış olabilir de şuradan ışık yansıması gerekmiyor mu? Gözüm önünde. Neyse artık değil. Bir dakika. Aa, bendy şeyi ölmüş ve bir daha yerine gelmiyor. İşte bu. Burasıydı sanırım. Niye açılmıyorsun? Kırarım her yere. Burada ne yapmamız gerekiyor? Şunu evet. Yok artık. Çok yer açıldı. Oh. Gel lan buraya. Senden bir şey olmaz. Oh. Ah. Üstüme gelmeyin. Aha öldüm. İşte bu. Neredeyim ben? Aşırı saçma. Olamaz. Ben o adamların deliğinde miyim yoksa? Çok. Aa, burası açılmış. Buranın altına ne vardı düşüneyim. Sanırım şuraya giriş vardı.
But that's one hell of a leak blocking the door, though.
Olabilir.
If I could just stop that ink from flowing, maybe I could get in.
Olmadı. Bakmadım. Ve geri geldim. Gelmedi. İşte bu. Niye açılmıyorsun? He, hatırladım. Orada çünkü şeyin yapımı vardı. Şarkının. Ve biz şarkıyı açmaya gidiyoruz şimdi. Pat. Üf, şuraya bak be.
It may only be my second month working for Joey Drew, but I can already tell I'm gonna love it here.
Ödümü patlattım.
People really seem to enjoy my Alice Angel voice.
Ben bir bakacağım.
Sammy says she may be a top
Çünkü hatırlıyorum ne yapacağımı. Oraya gideceğiz. Oradaki müzik aletlerinin şeyine bakacağız ve geri geleceğiz. Niye açılmıyor? Burası zaten açılmıyordu. Şurası mı?
Another day, another dollar.
Çöpten anahtar mı bulacağız? Ha? Ne yapmamız gerekiyor? Şuna basmak istiyorum. Lan! Kim bağırıyor? Neyse. Aga ne yapacaktık? Ben unutuyor. Orada bir şey...
It may only be my second month working for Joey Drew, but I can already tell I'm gonna love it here. People really seem to enjoy my Alice Angel voice.
Ha anladım, bir dakika bekle.
Sammy says she may be a top someday.
Beni bir dakika bekler misin bebeğim? Yok bebeğim çok kötü oldu. Agam. Ne bu iyi oldu. Yine kapalı.
Always on time.
O zaman burası.
So I go to get my dustpan from the hall closet the other day, and guess what? I can't find my stupid keys. It's like they disappeared into thin air or something.
Yalancı.
All I can think of is that they must have fallen in one of the garbage cans when I was making my rounds last week.
Hiçbir şey anlamadım.
I just hope nobody tells Sammy. Because if he finds out I lost my keys again, I'm out of here.
Anlamıyorum hacı, ne yapacağız? Ha, ben çok malım ya. Ne yapacağımızı anladım. Şuranın üstüne çıkacağız.
Every day the same strange thing happens. I'll be up here in my booth, the band will be swinging, and suddenly Sammy Lawrence just comes marching in at me from
Uhu.
the hall. Then I hear him. He tosses up my projector and he dashes for the projection booth and to the recording studio like the little devil himself is chasing behind.
Kızın. Hayır.
Here's Sammy
Hayır. O şarkıyı söylemeyeceğim.
Oh, no, he don't come out for a long time.
Sanırım şimdilik burası açılmış olabilir. Aa! Ne lanet olası makine. Nereden bileyim ben? F. Aha. Orada bir adam.
It may only be my second month working for Joey Drew, but I can already tell I'm gonna love it here. People really seem to enjoy my Alice Angel voice. Tammy says she may be as popular as Bendy someday.
Ne yapacağımızı bilmiyorum. Bu yüzden saçma sapan işler. Oh. Oh. Yok artık.
Alice and I going
Oha! Oyunun bug'ını buldum. Yok, olmadı. Arkadaşlar, bu bilgiyi unutmayın. Buradan buraya ulaşabiliyorsunuz. Harika. Bak. Şimdi seninle bir anlaşma yapalım. Bana hangi şarkı türlerini ve hangi melodileri kullanacağımı söylemedin. Bu yüzden sen suçlusun. Anladın mı? Muhtemelen anlamamıştır. Tekrar şurayı bir dinleyelim. Sesi fullleyeceğim. Duyuyorum sesini. Anlamıyor musun? Burada kesin birilerini kesiyorlar. Ah, içecek. İçilmiyor. Aa, içiliyor. Oh be, kendime geldim. Bayağıdır içmiyordum. Hadi açıl. Niye açılmıyorsun? Ben senin için uğraşıyorum. Ye, ye, ye. Oh ye.
So I go to get my dustpan from the hall closet the other day, and guess what?
Burayı kaç kere dinledim. Hiçbir işe yaramıyor.
I can't find my stupid keys. It's like they disappeared into thin air or Something. All I can think of is that they must have fallen in one of the garbage cans as I was making my rounds last
O nasıl yapılacağını unuttum. Bir bakıp geliyorum arkadaşlar.
Because if he finds out
Arkadaşlar şimdi anladım. Burayı bir anahtarla açacakmışız. Anahtarı nereden aldığıma bakmadım. Yemin ederim ki. Ama Allah pardon. Burada olabilir. O zaman şuradadır. Çok pardon arkadaşlar. Ağzımdan kaçtı. Heh, burada mı? Evet. Sonunda. Evet, en zor yer benim için. İlk önce bunları içmem gerekiyor ama bunu yapmam için. Bana bir dakika vermelisiniz. Çünkü görüşürüz. Arkadaşlar şimdi not aldım ve deneyeceğim. Hadi biraz hızlı ol adamım. Heh.
I know there's something I've got to do in here, but I feel like I'm missing something.
Hadi şimdi biz hilemizi kullanalım. <laughs> Bu hile çok işimize yarayacak. İşte durum. İlk önce şu büyük şey. Aha o. Bir. İki neydi? Keman. Şu küçük keman. Üç de bu. Dört küçük keman. Yani bu. Ve bitti. İnsan istediği her şeyi yapabilir. O sırada yapamayana kadar. İntai. Aa, şimdi biz hatırlarsınız bir yer vardı. Boris mi geliyordu burada? Yok. Burada ne? Şerefsizler. Bu kadar mı? O bowling. Onun hiçbir değeri yoktu sanırım. Aha, yok. Ha, hatırladım. Hatırladınız siz de değil mi? Şuradaki yer. Evet. O değil.
Ne alaka? Burası değilse orasıdır. Evet. Gel buraya. Hiçbir işe yaramayan deliler.
Where did it go?
Burada yoktur. Ne oluyor? Bak burada bizim eşyamızı çalıyordu. Wow.
Was that thing holding my valve?
Benim eşyamı çalmasaydın iyi kanka olurduk bak. Orasını hiç yalan atmıyorum. Çok tatlı bir insansın. Şimdi anladım.
Sorry I had to do that. Nice hat, though.
<laughs> Özür dilerim dedi ve güzel şapka dedi. İki uyumsuz cümle. Bu arada telefonum kırık, size bir yansıma geliyor olabilir. Belki. Size gelmiyordur da. Tenis raketiyle kırdım ya. Ne kadar saçma bir şey. Tenis raketi. Şimdi oradaki durmuştur.
Okay, that should do it.
Oraya gidelim. Çok da uzun sürmeyeceğe benziyor. Evet. Aha. Şimdi şuradaki yer azalmış olabilir. Aha. Ana unutmuşum lan burayı.
We go now, nice and tight. We wouldn't want our sheep roaming away now, would we?
Lan. Mol. Mol.
No, we wouldn't.
Mol. Benim şeyim, eşyamı niye alıyorsun?
Honored you came all the way down here to visit me.
Burada Bendy'den kaçacaktık. Siz sıkılmayın diye durduruyorum.
It almost makes what I'm about to that face.
Neyse durdurmayayım dedi.
Not now. For our Lord is calling to us, my little sheep.
Bu adam kendini Bendy sanıyor.
The time of sacrifice is at hand.
Adam bile değil. Sadece mürekkep.
And then I will finally be free from this prison, this inky, dark abyss I call a body.
Hatta bunlara mürekkep adam deniyor. Şu ilk önce onu alacaktık. Ne şişi lan? Ben burada konuşuyorum.
I can hear him crawling above.
Hiçbir kimse benim takipçilerime sıkıltamaz ve korkutamaz.
Let us begin. The ritual must be complete.
Seni şu ağzını boynundan tutacağım, yere bir geçireceğim.
Soon he
Hak ediyorsun. Bakmıyorum lan sana. Aha.
Sheep, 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 it's time for sleep. Rest your head.
Oğlum bırak beni ya. Ne suçum vardı?
In the morning, you may wake, or in the morning, you'll be dead. Hear me, Bendy. Arise from the darkness. Arise and claim my offering.
Burada açılıyordu.
Free me, I beg you. I summon you, ink demon. Show your face and take this tender sheep. No, my lord, stay back.
Oradaki adama ne oluyor?
I am your
Hiç korkmayın. Şu anda hiç kimse gelmiyor. Gitti mi hepsi? Olamaz. Tam arkamızda. Çok yaklaştı.
Daha kolay ya. Gelmesini bekleyeceğim. Gelmiyor mu? Bir yerde takılmış bu. Arkadaşlar, bazen Bendy takılıyor böyle. Aha, Boris. Üçüncü bölüme geçtik lan, ne kadar kolay.
I know you're in here. Come out and show yourself.
Evet. Bendy, ne haber, ne yapıyorsun be? Benim en sevdiğim agam.
Boris?
Ve chapter 3. Ay. Chapter 3 geldi arkadaşlar. Görüşürüz.